Kollarınızı sıyırın. Yine sızıntı olmuş.
Kalsın. Kan iyidir. Tutkal yapar.
Önce tüp kan alacağım. Sabah karaciğer değerlerinize bakmak için gidecekler. İğnenizi sonra yaparım size.
Sen.
Anlamadım.
Siz değil sen de.
Böyle iyi.
Sana iyi. Gördün işte. Bizim buralarda hayat bir kurşun boyu kadar. Siniz, sunuz. Her kelimede üç harflik vaktimi yiyorsun. Burada olduğundan birilerinin haberi var mı? Ailen?
Uzakta olduklarını öğrenmişsinizdir. Bastırın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.